Güneydoğu'nun Uludağ'ı Karacadağ'a ilk kar yağdı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine kırk beş kilometre uzaklıktaki bin dokuz yüz on dokuz rakımlı Güneydoğu Anadolu bölgesinin Uludağ'ı Karacadağ mevsimin ilk karı düştü. Güneydoğu Anadolu bölgesinin tek kayak merkezine ev sahipliği yapan ve halk arasında Uludağ olarak nitelendirilen Karacadağ'ın zirvesi beyaza büründü. Gece saatlerinde başlayan yoğun sağanak, sabaha karşı yerini yoğun kar yağışına bıraktı. Kar kalınlığının yer yer on santimetreyi bulduğu Karacadağ Kayak Merkezi'ne ulaşımın sağlandığı yolda sis nedeniyle görüş mesafesi de düştü. Kayak merkezinin sorumlusu Yavuz Orhan, kar yağışının artmasını beklediklerini ve güzel bir sezon geçirmeyi istediklerini söyledi.
Bir yağışla başladı. Şu anda yoğunlaştı. E, böyle devam ederse bereketli bir e, sene olacak. E, kayak merkezini en yakın zamanda açmayı düşünüyoruz.